Geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal'ın 75 yaşındaki ağabeyi İbrahim Halil Tanal bir motosiklet kazasında ağır yaralandı. Olayın ardından hızla hastaneye kaldırılan İbrahim Halil Tanal, buradaki tedavisinin ardından Ankara'ya sevk edilerek tedavi altına alındı. Ancak doktorların tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. İbrahim Halil Tanal'ın cenazesi hastanedeki işlemlerinin tamamlanmasının ardından memleketine getirildi. 11 Şubat Salı günü Şanlıurfa'da ikindi namazına mütakiben Yusufpaşa Camisi'nde kılınan cenaze namazının ardından Bediüzzaman Aile Mezarlığı'na defnedildi. Cenaze törenine siyasiler ve çok sayıda vatandaş katıldı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay başta olmak üzere birçok siyasi cenazeye çelenk gönderdi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha. Helal olsun. Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Malumunuz hava yağışlı, mezarlık da biraz uzak. Vasıtayla götürmeyi düşünüyoruz cenazeyi. Maksat ona da çok fazla şey olmasın. Bizler de ara yoldan inşallah mezarlığa bir şekilde ulaşırız. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Cenaze namazına geçeceğiz. Allah için namaza, Peygamber için salavata, meyyit için duaya, uyun dört tekbir ile hazır olan imama, her kişi niyetine rahimehullah. Allahu Ekber.